Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir araziye çıktık. Burada çok güzel bir bölgeye geldik. Arkadaşlar burası ölü bölge dedikleri bir bölge. Burada çok tarihi taşlar var. Bunlar içini gezelim. Bunlarla ilgili, tarihle ilgili bir şeyler varsa size aktarmak istiyorum. Gerçekten de süper bir yer. Arkadaşlar burası bir yol kenarı olduğu için sesim biraz pürüzlü gelebilir. Rüzgardan da biraz pürüzlü sesim gelebilir. Kusura bakmayın. Bu ölü bölgeyi sizler için çekmek istedim. Ölü bölgenin tam ortasındayım. Arazi güzel. Biraz engebeli ama bayağı da güzel bir yer. Çok çeşitli kayalar var. Burada işaretler var. Bu kayalar içinde müjdelikler var mı? Kasalar var mı? Birlikte gezelim bakalım. Süper bir yer. Biliyorsunuz arkadaşlar, bazı yerlerde taşlar insan silüetlerine benzerler. Burada da bazı taşlar var. Onları sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen biraz ileride bir taşımız var. Bir insan başına benzeyen bir insan kafası silüetinde arkadaşlar. Orayı göstermek istiyorum sizlere. Bakalım buralarda başka bir şeyler var mı? Güzel bir müjdelik varsa ve de küçük bir kasa gibi bir şey varsa orayı da size paylaşmak istiyorum. Bakalım buraya girebilecek miyiz? Biraz dağınık. Ölü bölge dedikleri yer. Burası arkadaşlar, bir kaza geçirdim. Ufak bir kaza. Hemen atlattık. Gezelim bakalım.
Hemen karşıda bir tane kayamız var. Görüyorsunuz. Bir insan başı silüetine benziyor. Şurası. Şurada bir kayamız var. Bu ölü bölgenin tam ortasında bir yer burası. Değişik bir yer. Burada bir kayamız var. Üstünde küçük küçük oymalar var. Bunları daha önce açmışlar arkadaşlar. Hemen etrafını gezelim. Başka bir şeyler var mı? Altında küçük küçük mağaralar var. Ve buranın manzarası arkadaşlar. Burası tılsımlı, çok güzel, küçük küçük desenli kayaların olduğu ölü bölge. Ölü bölge dedikleri arkadaşlar, gece burada kimse buralara gelmiyor arkadaşlar. Çok değişik bir mekan. Tılsımlı bir yer. Burada dikkatimi çeken bir yer oldu. Bakalım. Öyle bazen küçük de olsa bir kasa olabiliyor arkadaşlar. Gezelim bakalım. Arkadaşlar her tarafı çalılar sarmış. Nasıl sabit duracağız buralarda bilemiyorum ama elimde geldiği kadar buraları size göstermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz yer tam geldiğimiz yerin orta bölümlerinden. Her taraf korkunç. Her taraf dehşet. Ama yine de içinde yürüyorum. Arkadaşlar tabi burası gündüz olduğu için pek şey olmuyor. Belli olmuyor ama geceleri falan burası daha da korkunç bir hal alıyormuş. Evet arkadaşlar, burası Akdeniz bölgesi. Şu anda bulunduğum yer ölü bölge dedikleri bir yer. Gerçekten de buraya geceleri gelmek biraz zor. Şu anda ondan gündüz seçtim burayı. Hem daha detaylısından gezeyim, daha güzel yerleri göstereyim. Bakın her taraf bir değişik. Görüyorsunuz. Burayı ileride arkadaşlar vardı, köylü arkadaşlar, onlardan duydum. Bu ölü bölgeye çekmemi istediler. Bizzat gündüz gelmemi istediler. Ben de gündüz geldim arkadaşlar. Tabii buraya gece de gelmek lazım. Bakalım, gezelim. Başka neler göreceğiz. Bakın şurada karşıda güzel güzel yerler de var. Evet. Buradan hemen çıkalım. Şu karşıdaki taşlar nişangah taşları gibi arkadaşlar. Bir define işareti, bir kaya mezar işareti olabilir. Şurada gördüğünüz kayalarla bu kayalar karşılıklı, iki tane karşılıklı kayalar var. Buralar gerçekten de çok güzel yerler. Buraları halk arasında millet buraya gelmesin diye de burası bir hayalet bölge dedikleri olabilir. Çünkü eski insanlar buralara girilmesin, gezilmesin diye bir şeyler uydururlar. Burası da onlardan bir tanesi.
Evet arkadaşlar, şu anda buradan çıkıyorum. Kanalıma, Murat Taşkesen kanalına destek olursanız, abone olursanız bu gibi yerler Türkiye'nin her yerine devam edecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.